Evet, Dubai Burj Khalifa'nın içerisinde yer alan Armani Otel'deyiz. Bir gecelik burada konaklama aldık. Şimdi bütün odayı sizlere de gezdirmek istiyorum. Hadi gelin bakalım Armani Otel nasılmış, odalarda neler varmış hep birlikte bakalım. Biz 515 numaralı odada kalıyoruz. Armani'nin muhtemelen tasarımından kaynaklanan böyle her yer dümdüz duvar. Yani lavaboya gidiyorsunuz, kapıları açmak için kulp yok. Böyle doğru yeri bulup ittirmeniz gerekiyor. Şimdi odalara gelince aynı özelliği burada da gördüm. Hiçbir odada giriş yerini anlamıyorsunuz. Böyle dümdüz. Şimdi buradan kartı okutunca açılıyor. İtip giriyorsunuz. Sağdan mı soldan mı o bile anlaşılmıyor. Değişik bir tasarımı var.
Evet, gizli gibi sanki.
Evet. Evet, şimdi içeri girdiğinizde böyle ferah bir ortam sizi karşılıyor. Suite ve fıskiye manzaralı bir oda aldık biz. Buradan bu akşam 6 ile 11 arasında olan gösteriyi de seyredebilmek için. Kapıdan girişte hemen sağ tarafta küçük bir tuvalet var. Çekmecelerine de bakalım. Bunda çekmece var mı? Var. Bu kısmı isterseniz odadan ayırabiliyorsunuz. Büyük de bir kapısı var. Böyle kapattığınızda girişi ayırmış olduk. Hemen girişte bir çalışma masası var. İşte masada kağıtlar, kalemler, ayna, ışık var. Sonra girdiğimizde böyle geniş, ferah bir oturma grubu var. Koltuklardan oluşan. Böyle kocaman bir duvarda kapanıp açılabilen şöyle. Bunları kapattığınızda hiçbiri gözükmüyor. Sanki odanın içerisinde böyle bir alan yokmuş gibi anlıyorsunuz.
Her şey gizli.
Evet, burası bu şekilde oluyor. Şimdi açalım. Buralarda dolaplar var. İçleri boş. Burada mini barı var. Kahve falan yapabileceğiniz. Buzdolabı var. Çekmecelerin içerisinde de tabaklar, bardaklar yer alıyor. Şu şekilde. Burada kahve fincanları var. En altta da kadehler var. Buradan devam ediyoruz. Burada odanın kontrollerini odada bulunan iki iPad ile yapabiliyorsunuz. Bir tanesi yatak odası için, birisi de salon için.
Bunun içerisinde işte perdelerin kontrolü, ısıtıcının, televizyonun kontrolü gibi. Buradan mesela televizyonu açabiliyorsunuz. İstediğiniz kanalı seçiyorsunuz. Şu anda hazır olmadığı için basamıyorum. Şu an hazır. Televizyon açıldı. <laughs> Kanalları da buradan değiştirebiliyorsunuz.
أمنية حياتي إن أنا أشوف لي في الدنيا.
Gibi bir sürü şeyler var. Buradan oda kontrolünden işte ışıkları yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında perdeler var. Mesela bunu kapatalım. Durdurabiliyoruz. Sonra tekrar açabilirim. Evet, devam edelim şimdi. Burası yatak odasına geçiyor. Burayı da tekrar ayırmışlar. Böyle sürgülü bir kapıyla. Geldiğimizde açıktı.
Sadece bu bölge bir otel odası kadar.
Evet. Sonra yatak odası tarafına geçiyorsunuz. Şuraya da sıcaklık kontrolü var. Burada da yine böyle bir koridor var. Koridorda da oturma şey yapmışlar. Düşünün yani burada bile oturup bekleyebiliyorsunuz. <laughs> Sonra kocaman bir banyosu var. Bana göre en ilginç yerlerinden birisi banyosu. İşte burada bir sürü aksesuarlar vermişler size. Diş fırçalarından işte shower cap'lere kadar. Sabunları çok ilginç. Armani tasarımı olduğunu düşünüyorum nedense. <laughs> İki lavabosu var. İşte burada bir tane çekmece açılıyor. Havluları Armani logolu. Kocaman bir koridordan <laughs> devam ediyorsunuz. Duşa giriyorsunuz. Diğer tarafta tuvalet. Bir de küveti var. Ama burası da bir oda kadar var yani nereden baksan. <laughs> Sonra yine devam ediyoruz. Muhtemelen bunun içinde kolon var çünkü duvarların içi açılmıyor, baktım. Burayı da şunu ayırabiliyorsunuz. Oldukça geniş ve güzel bir de yatak odası var. Burası da tabii yine fıskiye manzaralı, yatağınızdan izleyebiliyorsunuz. Ondan sonra başka odada dikkat çeken neler var diye bakıyorum. Burada da dolaplar var. İçleri boş. Bir de kapıyı kontrol edebiliyoruz galiba. Buradan kamera kapı çaldığında otomatik açabiliyorsunuz içeriye gelenlere. O da neredeydi?
Hı, bu da bizim kapımızın dışı.
Open door atarsan açılıyor. Ama bu da ya da hayır diyorsun.
Evet.
Reddediyorsun.
Güzelmiş. Buradan baktığınızda kapıyı göremiyorsunuz. Tasarım yine dümdüz böyle değişik.
Hı hı.
Açıyorum.
Bir yerde gardırobu varmış.
Gardırop bir şey de var burada.
Ama ışığını açtım.
Nerede? Ben demin açtım ama burada, evet bak.
Hı.
Her yeri böyle bir ellemeniz gerekiyor açabilmek için.
Hiç burada bir kapı var mı belli bile değil.
Evet, kapıyı kapatınca odanın yerini anlayamıyorsunuz. O kadar şey yani. Bir şey var.
Orada da başka bir gardırop var.
Bunu açınca direkt kasanın şey açıldı.
O kasa var.
Kapağı açıldı şu.
O kırılır ya, böyle yanlış yapmışlar.
Nasıl kapatacağım sonra? Böyle zorla herhalde.
İşte kapatacağım.
Ama şey yapıyor, açılıyor.
Açılıyor. Şöyle kapatırsın.
Bakayım öbür çekmecelerde ne varmış. Ha, saç kurutmasını arıyordum. Bak buradaymış galiba.
Hı.
Bunlar terlik. Ayakkabı temizleyici. Saç kurutma makinesini hala bulamadım. Bu da açılacak gibi ama açamadım. Ha.
Çarpan olmuş mudur diyecektim, olmuş.
Evet, burada saç kurutma makinesi. Bunu ortaya koyalım ya.
Önünde kalsın, buradan kullanırsın.
Sonra bunu açması zor bu kapakları. Kapat. İlginç yapmışlar. Bu niye böyle kapanıyor ki? Kapattım. Bunu da oraya koyalım. Evet. <laughs> Armani Otel'deki oda turumuzun sonuna geldik. Şimdi Fıskiye Show başladı. Odadan seyrediyoruz. Böyle bir manzara. Müziği isterseniz odaya da alabiliyorsunuz. Biz de televizyona aldık müziği. Şu anda dışarıdakiler de bu müziği duyarak seyrediyorlar.
Gerçekten bu müziği mi duyuyorlar acaba? <laughs> Pek böyle çaldıkları müzik tarzına benzemiyor ama.
Ben de endişe ettim ama. <laughs>
O yüzden ritmi acaba yakalayıp yakalamadığına bakmaya çalışıyorum.
Evet.
Hiç sanmıyorum.
Bence de değil ya. Böyle bir müzikle çalmıyorlar genelde. Bilinen meşhur şarkıları açıyorlar ama. <laughs> Bir kapatsak dışarıyı duyar mıyız acaba? Sana zahmet olacak ama. Yok, bu müziği çalıyorlarmış. Şimdi kapattık ekrandan müziği. Dışarıdan da aynı müzik geliyor.
Manzara güzel yalnız, böyle binalarla falan çok güzel oldu. Şimdi biz neden bu Ambassador Suite'e geldik onu anlatayım hızlıca. Sabah girdiğimizde 515 numaralı odadaydık. Şu anda 516 numaralı balkonlu suite'deyiz. Ambassador suite'deyiz. Çok fark var arasında. Bir kere iki katı metrekaresi daha büyük buranın. Balkonu var, manzarası farklı. İşte ikramları farklı. Şöyle oldu, biz 515 numaralı odaya giriş yaptığımızda içeride mühendisler vardı. Bir şeyler yapıyordu. Sorun mu var dedik. Hayır, hallettik dediler. Çıktılar. Neyse biz odaya yerleştik. Çekimler yaptık. Ondan sonra Dubai Mall'u bir gezelim dedik. Bir de bu otelde kalırsanız size bir kart veriyorlar. Access kart. Onunla buradan hızlıca mall'ün içerisine girebiliyorsunuz. Özel bir asansörle inip direkt alışveriş merkezine bağlanıyorsunuz. O kartı bir kullanıp bakalım dedik alışveriş merkezine. Dün gezmiş olmamıza rağmen bugün de oraya gittik yemek yemeye falan. Ondan sonra geldiğimizde odadaki teknik problem devam ediyordu. Resepsiyonu aradık. Ondan sonra oradan bir görevli geldi. Sorunun geçmediğini gördü. Ben bir müdürümle konuşayım dedi. Bir 15-20 dakika sonra resepsiyonu aradık. Ne oldu, ne yaptınız diye. Ondan sonra şey dediler, işte sizin odanızı değiştirmemizi ister misiniz dediler. Evet biz dedik sorun devam ediyor, değiştirelim. Ondan sonra işte size 516 numaralı odayı vereceğiz dediler. Sonra geldiklerinde Tarık bir gitti baktı ki Ambassador Suite, <laughs> tamam dedi, güzel oda, biz geçiyoruz oraya. Ondan sonra sağ olsunlar bizi gerçekten böyle iki kat daha üst bir odaya geçirdiler. Yani bu en üst seviye odadan iki tane aşağıda. Bundan sonra iki seviye daha oda var. Onlar zaten bunun 4 katı falan hem fiyat olarak hem de işte metrekare olarak. Bu da böyle gayet böyle büyük ve gördüğünüz gibi değişik bir oda. Bizim için değişik bir tecrübe oldu. Beğendik odamızı. Armani Otel'deki odanın özelliklerinden bir tanesi de her şeyin radiuslu olması. Böyle köşeli hiçbir yer yok, detay yok. Bir de şimdi oda bu kadarmış gibi gözüküyor ama size birkaç değişik yerlerini göstereceğim. Öncelikle şuradan başlayayım.
Mesela burada bir şeyin olduğunu hiç aklınıza gelir mi?
Burada evet.
Burası sanki dekorun parçası gibi.
Ve
Ve
burada mini bar açılıyor. İşte burada içecekler var, buzdolabı var. Ondan sonra çekmecelerin içerisinde bardaklar, tabaklar, çatallar var. Bunlar çeşitli içecekler var. Kahveler, çaylar, fincanlar var. Kadehler var. Büyük bir yemek masası var.
kocaman. Daha da büyüyor herhalde bu.
Sanki açılacak gibi masa.
<laughs> Evet.
Gel bakalım bir de şuraya açalım.
Mesela dekorun parçası gibi duvarları.
Evet. Ama
Bir açıyorsun.
buradan
Evet. Dizaynı gerçekten çok değişik, güzel yapmışlar.
bir de odadaki her şeyi iPad'le kontrol ediyorsunuz. İşte televizyonun açılması, ondan sonra kapının açılması, 24 saat resepsiyona ulaşma.
Bir de dışarıda kamera var. Birisi gelip zilinize bastığında buradan görüyorsunuz. İsterseniz kapıyı açıyorsunuz, isterseniz de açmıyorsunuz. <laughs> Perdeleri geri açalım ve diğer tarafları gezmeye devam edelim. Evet, şimdi oda bu kadar değil. Tabii yatak odası ve diğer kısımlar da var. Yatak odasına girerken hemen sağ tarafta bir çalışma masası var. O da böyle kapağı açılıyor. İşiniz varsa burada yapabilirsiniz. <laughs> Evet, şimdi bu duvarı da açıyorum.
Yeni bir gizli geçit.
Gizli geçidimizi açtık. Gelin bakalım, burada da bir sürü şeyler var gösterecek.
Ve evet.
Böyle güzel bir yatağı var.
Enteresan.
Yine <laughs> enteresan. Sonra devam ediyorum. İçeride böyle kocaman bir banyosu daha var. Ara odası var. Burası da açılıyor. Yine burada olduğunu bilmiyorsunuz ama açabiliyorsunuz. <laughs> Belli olmuyor. Burada da böyle bir ara alan var. Valizlerinizi koyuyorsunuz. Gardırobı var burada. Burada bir makyaj masası var. Bunlar açılıyor mu bakmadım. Bunlar da açılıyor. Armani her yere imzasını koymuş. Vücut losyonu
Bu da bu arada Dubai Mall dedikleri alışveriş merkezi ve önünde de meşhur fıskiyeleri. Şu an gece saat 1-2 gibi. O yüzden çok çalışmıyor.
çalışmıyor. Şimdi banyoya geçiyoruz.
Evet, şimdi yine böyle dekorun parçası.
Ay, geçemiyoruz. Aynaya çarptım. <laughs> Açıyorum. Açılmıyor. Ne tarafa?
Biraz kuvvetli içeceğim.
Bu tarafa mı? Çok sert kilitlenmiş gibi. Hiç kimse kapatmamış herhalde. Başka. <laughs> Açtım. Evet, şimdi güzel banyomuza gelelim bakalım. Öbüründen daha şekilli, böyle her şey bir karenin içerisinde. Ama duşunun şöyle bir güzelliği var. Şehir manzarasının eşliğinde burada küveti kullanabiliyorsunuz. Burada şehir manzarası var. Işık yansımalarından pek belli olmuyor ama kendimizi görüyoruz.
Işıkları kapatman lazım.
Evet, kapatsam bakalım belki çıkar. Kapatıyorum hepsini.
Kapat.
Oldu mu?
Evet. Böyle bir Dubai'lerin fıskiye manzaralarında bir güzel bir banyosu var.
Bir de banyosu ve lavabosu var.
Burada da tuvalet. Şimdi benim en eğlendiğim kısmına geçiyoruz. Hadi gel. <laughs> Nerede? Balkonumuz. <laughs> Balkon değil, ikinci evimiz gibi bir şey yani. Şurayı görseniz. Bu köşeden başlıyor. Gidiyorum şu anda balkonun diğer köşesine. Ve devam ediyorum şimdi. Buradan başlıyor balkon. Devam ediyorum, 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 ediyorum. Hala devam ediyorum. Gel bakalım arkamdan. Gel, gel, gel. Gel. Burada bitti sanıyorsunuz değil mi? Daha yeni başlıyor balkon. <laughs> Böyle devam ediyor. Şimdi sonuna kadar koşacağım balkonu. Hala devam ediyor.
Yatak odasının yanından geçiyoruz.
Bu köşeye kadar bizim... <laughs>
<laughs> Çift kale maç yapılır derler ya.
Ay çift kale ne? <laughs> Yani burada biz koşsak, saklambaç oynasak, ondan sonra voleybol oynasak, ip atlasak, bütün her şey yapılabilir yani. Ve tabii buradan gökdelenin tepesini göremiyoruz. O kadar yüksek.
Bir yerden sonra kayboluyor Burj Khalifa.
Evet.
Gündüz bakmak lazım belki.
Evet, gündüz bir daha çekelim ama bu gece manzarasında da görmüş olduk nasıl olduğunu.
Evet. Aşağıda havuz da var.
Biz de gireli daha bir saat olmadı. Burası taraf şehir manzarası.
Burası opera binası.
Havuz bu tarafta değil, öbür tarafta.
Yeni yapılıyor. Etrafı tamamen gökdelenlerle çevrili.
Günlük adım hedefini burada tamamlayabilirsin bence. 2-3 tur atsan. <laughs>
Havuzda çekelim. Havuz bar.
Havuz var. Bir tane de normal. Ha, burada havuz yok. Havuz öbür tarafta. Burası normal şey. Müşterilerin geldiği restoran.
İnsanlar saat kaç? 2 şu anda sanırım. Hatta 2.30'a geliyor. Böyle eğleniyorlar.
Şimdi gel içerideki hikayeyi anlatayım ben içeri giden şeyi.
Burası işte Dubai Mall ve havuz fıskiyeleri. Ah, burada bir şov yakalayamadık tabii. Ve yakalayamayacağız da çünkü birazdan Berrin anlatacak. Burası aslında bizim odamız değildi. Bize bir böyle bir upgrade jesti olarak verildi. Ve bir şekilde şovu seyredemedik burada.
Şovun saati bitti.
Evet, artık bundan sonra şov yok.
<laughs>
Sabah çıkışımız da var. 6'da başlayacak çünkü 18'de başlıyor. Ama olsun, yine çok güzel. Belki gündüz çekeriz havuzda. Buradan gözüküyor Berrin şey. Burj Khalifa. Birazcık da zoom yapalım.
Böyle biz sadece şu anda 5. katındayız.
Dans şovu göremeyiz dedik ama akşam çıkacağız. Şansımız artık deneme mi yapıyorlar, ne yapıyorlarsa. 6'dan önce şov başladı, saat şu anda 1 falan. Wow.